Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Facebook'ta video yükleme sorunu nasıl çözümlenir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Videonuzu ekleyemiyorsunuz. Şunları kontrol edin. Ağ bağlantınızın güçlü olması gerekiyor. Video formatının Facebook'ta desteklenir olması gerekiyor. Ekleme süreci birkaç saatten uzun sürüyorsa sorunu bildirin. İnternet bağlantınızın da yeterli miktarda olduktan sonra rahatlıkla video yükleme sorunundan kurtulmuş olacaksınız. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.